Gonuş da gorkma. Haber Kıbrıs. Kendine gel. Tam kava dengi bir miktar bu sindenin miktarı, beraber sallanıyoruz.
Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana.
Dandini dan. Utanırsan kalbur koyulum yüzüne derler.
Evet evet.
Bir koyun bakayım.
Onu koy bakalım. <laughs> Oldu.
Vallahi daha rahat konuşun şimdi. Vallahi daha rahat konuşurum. Şimdi kalburu koyunca yüzüne. İstemem be baba, biz haraç almayı, kendine gel. Çünkü haraç yemezsek olmaz. Çünkü haraç yemezsek olmaz. Çünkü haraç yemezsek olmaz. Olmaz, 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 olmaz. Çünkü haraç yemezsek olmaz. <laughs> Evet, her hafta bir köydeyik demiştik. Bu hafta İnönü'deyik. Sinde'de. Eski ismi Sinde. Yan yan giriyoruz bakalım. Nelerinden, ne sürprizlerinden karşılaşacağız. Yan yan İnönü'ye giriyoruz. Ay. Evet, İnönü'de ilk çocukluğum aklıma geldi birden. Ah bir çocuk olsaydık. Çocukluğumuzu özledik. Salıncakta sallanırız, herkese tavsiye ederim. Stres, depresyon, bunalımdan uzak. Oh be. Keşke çocuk olsaydık tekrar. Sinde değil, evet. Seni bir tanıyalım. Kimsin, nesin? Çocuğu kandırdılar mı seni? Bir şey yaptılar mı, yapmadılar mı? Bir kendini...
O yollardan geçmedim. Hüsnü İletir'dir adım. İnönü Meyhanesi'nin sahibiyim. on yıldır bu işi yaparız. İşte buralardayız.
Esas buralısın.
Esas buralıyım.
Afiyet olsun, yemek yiyin.
Teşekkürler, sağ olun.
Dur ben de alayım bir parça, ben de acıktım ve öyle açlıktan geberiyorum. Biz hep beraber <laughs> hep beraber yiyecek. Yalnız yen çöktün başına olmaz. Kardeş sana bir soru soracak şimdi, tamam mı? Bilirsen hediye verecek sana.
Tamam.
Biz Kıbrıslılar bu masaya ne derik?
Masa derik.
Eskiden ne derdi nenelerimiz?
Derdik.
Ne?
Drabez.
Çak, bravo. Peki bu oturduğun sandalyeye ne derdik?
İskemle.
Bravo, çak. Evet. Bu nedir birimin? Soğuk kahve. İçeceksin bunu, ister şimdi iç, ister sonra iç. Bunu sağa veriyoruz. Bunu da veriyoruz. Bak bunu mu isten?
Bu iyi geldi. Yok, ceviz tamamdır.
Ceviz tamamdır. Bu da nerededir birimin? Hakan Hayat Kuru Yemişleri, Ortaköy, Göçmenköy yolu üzerinde. Tamam mı? Güzel bir yer, sempatik insanlar var içinde, işleyenler. Bir de keldir sahibi ama bir şey değil, tamamdır. Hakan'dır adı, iyi çocuktur. Her elli T L'lik alışverişe de meyve suyu verir. Tamam mı?
Oradan yapacak bunu. Oradan yaptığımızda yoksa.
Ya ha oradan yaptın da. Çok taze değil zaten, yiyince göreceksin, tamam. elli T L'lik de alışveriş yaparsan sana meyve suyu verecek. Tamam mı? Ye de korkma, ne diyeyim sana işte. Evet, buna eskiden çakkari derdiler. Çakkari. Koyunların bazısını asardılar ya keçilerin ya eşeklerin, böyle dang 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 ses çıkarırdı. Evet, buna makas derdiler. Ne yapardılar bunlar lan? Koyunları kırkardılar böyle. Değil mi kardeş? Makas, başka bir adı var mı bilmem ama. Makas derdiler. Koyun makası. Kırkıl da korkma. Eski ismi Sinde, yeni ismi İnönü. Baba seni tanıyalım bir kimsin, nesin? Sen bombozlardansın ama kimlerdensin bir anlat bize.
Halil Bomboz. Bomboz Ahmet'in oğlu.
Bomboz Ahmet'in oğlu rahmetlik ama değil. Allah rahmet eylesin. Ne yapan, emeklisin, ne iş yapan?
Bankadan emekli, bütün kahvelerde otururuk.
Oh ne güzel. Yan gel keyfimde korkma. S**tir et gerisini. Yalan mı?
Beş dört bostan yan gelir Osman.
<laughs> Yalan değil. Evet abi, bizim bir sorumuz var. Bilirsen sana bir hediyecik verecek. Soğuk kahve. Biz Kıbrıslılar bu masaya ne derdik eskiden?
Rumca, Rumca.
Fark etmez abi, ne derdik?
Trabes.
Yaşa çak. Oturduğumuz sandalyeye ne derdik?
İs, iskemi.
Bravo. Evet, sana bir hediyecik verelim baba. Soğuk kahve. Bir de şey, bak bu kuru yemişlerden neyi beğenirsen al. Hakan Hayat kuru yemişleri. Ye de korkma.
Evet, Sinde'de ilk devam. Abi seni tanıyalım. Kimsin, nesin?
Hüseyin Kasaboğlu.
Doğdun doğalı buralısın.
Evet.
O Deli Aytekin neyindir senin?
Oğlum.
Hadi ya. Ama sen o tam tımarhane delisi ya.
<laughs> Evet.
Ama iyi çocuktur. Abi sana soralım o zaman. Ne için eski ismi Sinde'ydi veya e, ne için şimdi İnönü dediler? Bir sebep var mı?
Yoktur. Bilmeyik. Doğdum doğalı İnönü.
Bilmez.
Evet.
Nüfusu kaç bu köyün?
sekiz yüz sekiz yüz bin.
Bin.
Eskiden futbol takımı da vardı bildiğim kadarıyla. Hem de çok başarılıydı. Ne oldu? Kapandı.
Öldü. Siyaset girince öldü.
Yazık oldu ama o saha daha bölgede yok.
Durur. Evet, durur.
Tamamen tamamen duygusal.
Tamamen duygusal, doğrudur.
Evet.
Bu bana bak iyisin. Evet, sana da bir soru soralım abi. Ki bileceksin. Biz Kıbrıslılar ayakkabıya ne derik?
Potin.
Şak. Evet, Pokka'dan sana da bir kahve verelim abi, soğuk kahve. Hakan Hayat kuru yemişlerinden de. Bu da nerede bilin abi? Ortaköy Göçmenköy yolu üzeri. Her al, e, elli T L'lik alışveriş yapana meyve suyu hediyesi verir ve yılbaşına özel paketi olacak. Ye de korkma. Köyün eniştesisin. Yani ipin üstünde giden bir yanlışlık yaparsan yalan mı?
Kesinlikle affetmezler hiç.
Kaynatan kim?
Abdullah Çakan.
Aman anam gözeklen. Kaç senedir kaynatandı? Beş sene. İki sene daha tehliken var abi.
Yo, atlattığımızı zannederim ben.
Atlattın tamamdır alan kaynatanına.
beş Ağustos geçti üstünden tehlike.
Sonra
Abi yedi Ağustos der eskiler.
beş Ağustos.
Beşe düştü. O zaman tamamdır. Bir sorucuk da sana soralım. Biz ne derik buna? Ne?
Drabe.
Çak sana fazla zor, e, sor, zor sorular sormayalım. E köyün eniştesidir ya. Fazla şey yapmayalım kendine.
Gerçek köyündeydin Akçay.
E gördümün. Bu da kuru yemiş. Hakan Hayat bu sağ lazımdır enişte. Kendine gel. Sinde miktarının yanındayık. Abi seni bir tanıyalım. Kimsin, nesin, ne işle meşgulsün? Tam kava dengi bir miktar bu Sinde'nin miktarı. Beraber sallanıyoruz.
Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana.
Dandini
Ben İnönü Muhtarı Ömer Efendi. on sekiz senedir muhtarlık yapıyorum. İnönü Köyü doğumluyum.
Şimdi şu an emekliyim. Emekliliğin tadını çıkartmaya devam ediyorum.
Müktarım seni bu arada takdir ederim gerçekten. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bak adam ee, ağaca da önem veriyormuş müktarımız. Kesmemiş bunu ve bu ağaç otuz yaşındaymış ve dükkanın içinde duruyor.
otuz yaşındadır.
Tebrik ederim seni ayrıca. Demek ki önem veriyorsun doğaya.
E, mümkün olduğu kadar yeşillik ve çevrenin güzelliği için her şeyin olması gerekir.
Müktarım orada bir fotoğraf var. O kimdir?
O geçmişte e, taş ve çalı işi yapan Hüseyin Efendi'dir. yüz beş yaşında vefat etti. Yaklaşık bin dokuz yüz altmış sekiz altmış dokuzda da vefat etti. yüz beş yaşında.
Peki bir aile bağın var mıydı?
Babamın dedesi.
Yani büyük deden.
Büyük dedemiz. Evet.
E sen de demek yüz beş yaşına kadar yaşayacaksın müktarım.
Kısmet Allah ne verdiyse.
Yani. Evet müktarım, sana bir soru soralım. Bilirsen sana bir hediyecik verecek.
Buyur.
Biz Kıbrıslılar ayakkabıya ne derik?
Putin.
Çak. Evet verelim sana bir hediyecik. Pokka'dan soğuk kahve.
Teşekkür ederim.
İşte korkma.
Hep beraber içelim.
Evet. Bir daha Hakan Hayat Kuru Yemişlerinden bu Ortaköy Göçmenköy yolu üzerindedir. Her elli T L'lik alışverişe de meyve suyu verir. Yılbaşına e, özel da paket düzenleyecek, haberin olsun, taptaze ya da.
Korkma.
Evet, bilmeyenler için söylüyorum, bu ciboydu. Bunu ne yapardılar? Hayvanı tutmak için. Müktarım anlatsın bunu bize lütfen, ben tutayım.
Bunları e, bunun adına ciboy derler.
Tut anlat.
Eskiden küçük baş hayvancılık hayvanlarda hayvanını tutmak için veya istediğini kasıp geldiğinde küçük kuzuları, muzuları tutmak için kullanılırdı bu.
İnsanı tutabilir mi canım?
Yok, insanı tutamazsın çünkü tutmuyor.
<laughs> Evet, bu topuz.
Evet, bu da bu evet bu da topuz davarı beklemek için o arada adam dirsek keyfi üzerine dayanır ve hayvanını bekler.
Topuzlayacağım seni derler şu mesela böyle. Bu da topuz. Hiç hiç yapıştırmayın bununla birine.
Yok. E, yok.
Yapıştırmadım.
İstersen deneyelim bil.
Baş. Yok miktarım, kendine gel. Burada miktarım bunları söyle.
Evet. Eleklerimiz vardır. Un eleği vardır. Sele sepetler vardır. Derelek vardır. Yörelek vardır. Ee, küçük sepetlerimiz vardır. Yani bu evet o kalbır.
Kalbır, bu kalbır mı? Hatta bunun şeyi de var.
Onları
Utanırsan kalbır koy yüzüne derler değil mi?
evet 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 evet.
Koyun bir o kalbırı yüzüme ya bakayım nasıl.
Sen bilin.
Eskiden ne derdiler? Konuşmaz bir şey olur ya falan.
Evet.
Utanırsan kalbır koyulum yüzüne derler.
Evet evet.
Bir koyun bakayım.
Onu koy bakalım. <laughs> Oldu.
Vallahi daha rahat konuşurum şimdi. Vallahi daha rahat konuşurum. Şimdi kalbırı koyunca yüzüne. İstemi de sağa koyun miktarım.
Yok bana koyma.
<laughs> Bir de kalbırlı sen de ya.
Peki efendim. Olur o da olur. Neçin olmasın. Dostluk, dostlar sağ olsun. Evet.
Evet, Sinde'deyik. Yengemin evine gelmezsem ne yapardın be?
Onarırdım seni.
Onarırdın beni değil mi?
Evet.
Onun için Sinde'ye gelip de Mehmet abimin Acar Özler'in evine gelmemek olmazdı değil mi? Yengeciğim, nasıl geçiyor köyde hayatın?
Çok güzel. Ev, bahçe, kreş, öyle.
Neçin İnönü dediler bu köye, sen bilir misin yenge?
İnönü İsmet İnönü'den gelir diye biliyorum.
Ben de öyle bilirim çünkü orada gelirken bir daha he heykelini gördük rahmetli İsmet İnönü'nün. Ondan dolayı kondu herhalde.
Evet, evet öyle bilirim.
Nüfusu kaç yenge köyün?
sekiz yüz bin olması lazım.
Belediye var değil.
Evet.
Ama dört yola bağlı.
Evet. Yani dört, dört yol Korkuteli İnönü, üçü de birbirine bağlı.
Şimdi yengeciğim sana bir soru soracak. Bilirsen hediye verecek sana. Biz Kıbrıslılar damada ne derik?
Güveyi.
Çak. Evet arkadaşlar, pokkayı veriyoruz çünkü bir kişiye verirsek dayak yiyecek. Onun için bütün aileye veriyoruz pokkayı. Soğuk kahve. Bir de Hakan Hayat Kuru Yemişlerinden. Yenge bunun yerini bilir mi nerededir? Ortaköy Göçmenköy yolu üzerinde.
Bundan sonra bu kuru yemişlerini kullanırız.
Bravo. Her elli T L'lik alışverişe de e, meyve suyu verecek. Bir de yılbaşı e, paketi hazırlayacak. Onu da bu programlarda verirse bir tane saat çaktırmadan vereceğim, merak etme. <laughs> Tamam. Yoldan geçen bir arkadaşımızı durdurttuk. O da durdu sağ olsun. Bir röportaj yapalım. Evet arkadaşım, seni bir tanıyalım. Kimsin, nesin, ne aran bunda?
E, vallahi uğraşırız işte.
Buralı mı yani?
Yok, atlılarlıyım ben.
Atlılarlısı gel. Bunda ne ben be, bunda işin ne be senin?
Çiftlik var, çiftlik.
Ne çiftliği?
Organik tavuk, yumurta, zepse, zeytinyağı, her şey var.
Maşallah, sen demek paralısın be, böyle ensenden belli kalındır ensen senin.
Yok ya.
Paralı ve havalısın.
Arabaya bak.
Ha, arabaya öylesine tutan kandırma bizi. Tavuğun organiği mi olur ya?
E, olur tabii ya.
Anlat bize böyle bir kısa zahmet.
E şimdi yediği yem önemli. Tavuğun cinsi önemli. E, bunları şey yaparsan, yani hepsi hepsini yoluna getirirsen e, organik olur.
Peki şey var mı? E, talep var mı?
Var tabii ya.
Anladım. Horoz da besler mi?
Var var, horoz da var.
Tamam, bir horoz geleceğim biraz sonra alayım.
Ayıp ettin. Şimdi vereyim sana.
Ama canlı.
Yok, kesilmiş ha, içeride var.
Sahi. Tamam, bir tane alacak çünkü haraç yemezsek olmaz.
Hayır.
<laughs> <laughs> Kendi köyüne güven vereceksin değil mi?
Tabii ya, helal olsun.
Tamam, sana bir soru soracak. Bilirsen sana hediyemiz olacak. Soralım mı? Biz Kıbrıslılar bu arabaya eskiden ne derdik?
Ee, neydi be? Aklımdadır.
Otomobil.
Otomobil.
Çak! Evet, bildin. Pokka'dan soğuk kahve içeceği kazandın bizden.
İnşallah. Sabahta kahve içmedik daha.
Evet. Hakan Hayat Kuru Yemişleri nerededir bilimin?
Onu da bilmem.
Bak, Ortaköy, Göçmenköy yolu üzerindedir. Ye de korkma!
Hep beraber yiyecek ya.
Hep beraber yiyeceğiz. Evet, röportajın için teşekkürler.
Dur da hediye de verelim sana ya işte.
İstemem baba, biz haraç almayı, kendine gel.
Ya
Çünkü haraç yemezsek olmaz. Çünkü haraç yemezsek olmaz. Çünkü haraç yemezsek olmaz. Olmaz, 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 olmaz. Çünkü haraç yemezsek olmaz. <laughs> Ya öyle istemem be baba. İstemem, istemem. Çok sağ olasın. Ee, İnönü'deki organik tavuk çiftliğine neydi ismi?
Köyce.
Köyce'ye çok teşekkür ederiz. Hep beraber yiyecek. Çok teşekkürler baba. Bili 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 gel bili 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 bili. Eskiden ben anamı görürdüm arkadaşlar. Tavuklara böyle gel bili bili derdi. Bak bili bili dedin de bütün tavuklar gelmeye başladı değil mi? Evet, seni bir tanıyalım.
Neslihan Debreli, e, İnönü'de yaşarım. yirmi iki senedir burada yaşarım. E, Sos Çocuk Köyü'nde çalışırım asistan teyze olarak. Üç çocuk annesiyim. Böyle.
Maşallah.
<laughs> Sizi misafir ettiğimiz için çok mutluyum.
Sağ olun, teşekkür ederek. Biz mutlu olduk. Geldik Sinde'ye, bak sizlerle tanıştık. Köyünüzü gördük. Köyünüzü e, elimizden kaldı, geldiği kadar kişiyle röportaj yaparık. Sen annesin. Sos Çocuk Köyü'nde değil. Zor değil mi?
Anne, anne değil aslında. Annemiz tektir. Asistan teyze. Yani bir evin teyzesi olarak. Anne çünkü tektir. Biz asistan teyzeyik.
Evet.
Ve gurur verici bir şeydir. Çok memnunum. İyi ki girmişim oraya.
Tamam da zor olmamışsa hem kendi çocukların var hem orada ne bileyim. Zor değil mi?
E, vallahi dört ay oluyor oradayım. Hiç zor değil. Seve seve yaparım. Çünkü e, kendi çocukların gibi severek yaparsan bir işi bence hiçbir sıkıntı olmaz.
Köyde mutlu mu? Yaşam nasıl?
Yani köy zaten çok pek köye karıştığım yoktu ama güzel yani köy o, köyde olmak güzel bir şeydir aslında. Köyde yaşamak aslında.
Evet. Peki biz sana bir soru soralım. Şimdi bilirsen hediyemiz vardı görün. Hediye vereceksen.
<laughs>
Yok zor değil. Biz Kıbrıslılar ne dedik oturduğumuz bu sandalyeye?
Sandalye.
Sandalyeye ne dedik, kendine gel.
A few moments later.
İskemli.
Çak. Evet, biz sözümüzde duruyoruz. Hediyemizi veriyoruz. Pokka'dan soğuk kahve. Soğuk içilir.
Aynen, bunu buz gibi içecek.
Evet. Bir de evet.
Kızlarım da sever.
Hakan Hayat Kuru Yemişleri nerededir bilir miyim?
Lefkoşa, Ortaköy.
Ortaköy Göçmenköy yolu üzeri. Her evet.
Geçerek her gün oradan işten dolayı.
Her elli T L'lik alışverişe daha bir litre mi iki litre mi ben de bilmem vallahi unuttum şimdi. <laughs> Meyve suyu.
Tamam, hemen çocuklara gidip alırız.
Evet çocuklar gelin.
Gel, siz değil.
Siz gelmeyin.
Şimdi değil. Ya da korkma!
Korkma, al bunu da. Ne yapan, nasıl geçiyor e, köyde hayat?
Vallahi ben öyle çoklu köyde takılan insan değilim. Hep yani şey ortamım hep dışarıda Lefkoşa Mağusa'dır. Yani iyidir köyde yaşadığım, güzeldir yani. Öyle yoklukta giderik işte.
Yaş kaç?
on dokuz.
on dokuza bastın maşallah.
Evet, on dokuzluk yirmiye doğru giderik.
Kocayım.
Yok ya, daha ömrümüz uzun, daha var yaşayacağız.
Nasıl köyde hayatından memnun mun veya hayatından memnun mun?
Vallahi hayatım süperdir vallahi. Çok memnunum. Yani köyden de memnunum. Halkımız, yani arkadaşlarım iyidir. Yani tamamdır yani. Adı üstünde Sindelik.
Yani biraz deliyik diyorsun yani.
Nasıl öyle?
Çak.
Ya da korkma.
Ya da korkma. O zaman sana bir soru soralım. Biri sana bir hediye verelim sana, tamam? Biz ne derik bu masaya?
Trabez.
Bravo, çak. Soğuk kahve veriyoruz sana. Tamam mı? İşte korkma. Bir de bay bay yap kameralara. İşte bakayım tadı nasıl, doğru söyle.
Perfect. Pokka içinde korkmayın.
Hafta İnönü'deydik. Girdik, yan yan girdik, yan yan çıkıyoruz. Ama girişten mi girdik, çıkıştan mı çıktık, onu karıştırdık, orasını bilmem. Ama bir şekilde çıkıyoruz yani Sinde'den. Eski ismi Sinde tabii, şimdiki ismi İnönü. Haftaya başka bir köyde, başka bir programda buluşmak üzere. Hepsinize iyi günler. Gonuş da gorkma. Haber Kıbrıs. Kendine gel.